Hoş geldiniz Emir Bey, Reyhan Hanım.
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Anne, sen bu saate kalmazdın.
Seni merak ettim. Uyku tutmadı.
E geldik anne. İstanbul'da kaybolacak halim yok.
Müsaadenizle.
Emir, ana oğul senden birazcık konuşalım mı?
Anne sonra konuşsak. Çok yorgunum. Kaytarmak yok. Söz veriyorum. Görüşürüz.
Bu kız oğlumu büyüledi. Günlerdir benimle tek kelime konuşmadı. Bu evliliğe izin vermemeliydim. Ah Hikmet, ah!